Merhaba sevgili koçlar. Duygularınız bugün ikinci plana kayabilir. Dikkatinizi para konularına yoğunlaştırıp mantığınızı öne çıkartarak bazı planlamalar yapabilirsiniz. Ani dürtüleri engelleyebilirseniz çok doğru hamleler yapabilirsiniz. Bugün 30 Eylül 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Boğa burcundaki ay huzur ve güven arayışımızı arttırıyor. Maddi konularda verimli çalışmalar yapılabilir. Sabah saatlerinde ay Başak burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak. İş ve para konularında daha girişken davranabilir, pratik sonuçlar alabiliriz. Alışverişlerde mantıklı ve tutumlu davranmamız da mümkün. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Jüpiter ve Plüton'la üçgen açı yapacak. Toprak elementindeki üçgen, maddi manevi güven duymamıza yardım edebilir. İş ve kariyer konularında istikrar sağlanabilir. Daha iyimser ve güvenli hissedebileceğimiz gibi güçlü ve saygın kişilerden önemli destekler de alabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz